Hepinize merhabalar sevgili Mucize Meyveler dostları. Bugün sizlerle yine yepyeni bir çekimde tekrar birlikteyiz. Bugün farklı bir çekim olacak. Önce ondan bahsedelim. Bugünü görmüş olduğunuz gibi masamızda tropikal meyveler yok.
Tamam.
Onun dışında limonumuz, biberimiz ve sirkemiz var. Sebebi de bugün burada bulunan tabletin bir şeyleri değiştireceğini düşünüyoruz. Çünkü anlatılan şey bu.
Çok da inanmıyorum ama.
İnternet üzerinden satışı sunulan ve şu an ülkemizde satışı olmasa da yurt dışında Avrupa ülkelerinde satışı bulunan bir meyvenin özütü bu. Meyvenin adı mucize meyve, Miracle Berry diye geçiyor. Bu tarz tabletler var ve tabletlerden bir tanesini alıp diliniz üzerinizde beklettikten tahminen bir saate kadar bu süre içerisinde acı olan, ekşi olan, bütün her şeyi tatlı algılamanıza sebep olan bir tablet. Eğlenmek amaçlı yapılmış, tamamen bunun üzerine kurulmuş bir sistemi var bu tabletin. Biz de bugün bu ekşi ve acı tatları burada test edeceğiz. Bakalım acı haliyle nasıl, tableti denedikten sonra nasıl, bu aradaki farkı göreceğiz. Bakalım limon gerçekten ekşi mi? 1, 2, 3.
Allah günah yazmasın da.
Oo.
Bu ne ekşi?
<laughs>
Bunu nereden aldın bu limonu?
Abi abi.
Abi ben bu bayana götüreyim, bu limonları geri vereyim kalanlarını.
<laughs> Harbi ama dediğin kadar varmış yani.
Çok aradın mı?
Tebrik ederim vallahi.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten ciddi söylüyorum. Hayır, bu kadar ekşi olacak olan bir şeyin ne kadar tatlı olacağını kestiremiyorum şu anda.
Normalde şunu söyleyeyim. Çekim yapacağım manava gittiğimde bir hanımefendi vardı orada.
İmkansız.
Ona söyledim. Dedim ki biz bugün dedim böyle bir projemiz var. Çekim yapacağız. Rica etsem dedim burada bulunan en acı ve en ekşi şeyleri bize verir misiniz dedim. O da çıkardı. Bunları verdi. Gerçekten ablacığım limonlar
Yok.
<laughs>
acayip acı. Acayip ekşi diyeyim daha doğrusu. Acılığı, ekşiliğini de geçtim, acı yani.
Acı değil, ekşi.
Ya ekşi ekşi dedikçe ben şu anda hala yiyorsun, ben de kötü oldum.
Yani. Ay.
Hayır.
Bırakalım, daha yeme.
<laughs> Bunun tatlılık halini gerçekten
O dilimin üzerindeki
Ben de düşünemiyorum.
düşünemiyorum. Yani bir tabletin bir tane küçücük hapın mümkün değil ya böyle bir şey olacağını.
gerçekten limonlar şey. Ben devam etmiyorum. Siz devam edin arkadaşlar. Ben o tarafa geri dönüyorum.
Ya olmaz, bunu denedim, onları da dene.
Şu biberi ben çok merak ediyorum. Hani çok acı dedi.
Abi onu. Ben onu almayacağım. Şunu alacağım. Kokusu çok kötü ama ya.
Oo, zehir gibi gözüküyor.
Yani suratımdaki şu ifadeyi görmenizi istemezdim ama biraz mecbur kaldım.
Caroline'dan sonra az yakıyor ama
Yok yine yaktı ama bu ucunu yedim, o kadar yakmadı. Herhalde şurası daha yakacak.
Allah günah yazmasın kardeş. Ben biberi de bırakıyorum.
ben en çok sirke,
Ben yemem.
Ben en çok sirkeyi merak ediyorum zaten.
Yok abi sirkeyi ben hiç merak etmiyorum.
ben de sirkeyi merak ediyorum.
Buyurun sirke.
Sirke içirme, içirme, içirme. Ben zaten içiyorum ya, ben biliyorum yani.
Merak eden al al.
Ha.
Buyur kardeşim. Yarasın. Kendi ellerin için. <laughs>
Oo!
Of, kokuya baksana yani.
Kokusu nasıl? Kardeş ben bu kokuyu duyduktan sonra ben <laughs> görüşürüz.
Bak sirke o kadar <laughs> aslında yararlı ki. Şöyle de bir durum var.
Ay, kokusu bile.
Sen sirkeyi sağa sola döktüğün zaman da bütün nerede ne var mikropları falan hep silip atıyor, döküp atıyor.
Yok abi çok kötü. Ya gerçekten inanın.
Valla.
Sezer senin
Yani kokusunu şu an aldım ya. Hani bugün herhalde akşam bir şey yemem eve gittikten sonra. Bu yeterli. Aldım ben günlük istikakımı.
Ben bunu <laughs> sıcak suyla içiyordum ben normalde buna. Bu kadar çok içilmez yani.
bir şey söyleyeyim sana, ben bunu nasıl içeceğim? Şimdi bunu nasıl tadını değiştirecek ki bu?
Yok. Şimdi bunun tadını değiştirecek ya. Aa, o kadar değildir ha.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Tatmadım.
Değildir.
Tatmayı da düşünmüyorum ama şu kokuyu aldım ya. Artık herhalde bu meyve değil bunun gibi 10 tanesi gelse bunun tadını hiçbir şey değiştiremez. Bundan kesinlikle eminim.
Değiştiremez.
Yani
Ben merakla bekliyorum ama yani
Olmaz olmaz yani. Mucize meyve diyor ama mümkün değil o kadar yani.
peki şimdi hazır mıyız?
İlla ki, illa ki.
hazırız.
Abdül hazır mıyız?
Ben merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Evet.
Göreceğiz bakalım.
Birazdan arkadaşlarımız ve ben de dahil olmak üzere Miracle Berry'nin bu tabletiyle birazdan çekimlerimizi gerçekleştireceğiz. Tabletten birer tane ağzımıza atacağız. Dilimiz üzerinde bu eriyecek ve sonrasında bu yemiş olduğumuz az önce ekşi olan, acı olan her şeyi bakalım tatlı olarak algılamamıza sebep olacak mı? Var mı böyle bir mahareti? Hep beraber göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Merakla bekliyoruz.
İsterseniz çocukları alalım birer tane ellerimize. Bunu dilimizin üzerinde bekleteceğiz. Bir dakika kadar eriyene kadar.
Evet.
Burada neler varsa tadacağız. Ben sadece limonu tadarım çünkü gördüğünüz gibi her şeyi ikişer tane getirdik size uygun şekilde. Sadece limonu da denemek istiyorum.
Çok önemli değil.
Gerisini de size bırakacağım.
Baya baya
Ha,
Biber var.
burada <laughs>
biber de var diyorsun.
Evet.
biberimiz var yani. Bence sen de tadabilirsin biberi yani.
Biberden bana bir şey yok.
Normalde acıyla da aram yok ama bugün artık.
Evet, bugün sana küçük bir şekilde tattıracağız şunu.
Evet.
Evet, o baya bir acıya benziyor.
Güzel kısmı şu. Hani sizi nasıl bir şey bekliyor onu bilmiyorsunuz. Hani bir şey tadacaksınız ama gerçekten hani algılarınızı değiştirecek ölçüde bir lezzet farkı oluşturacak mı bizim dilimizde bu tatlar?
Evet.
Çok merak ediyorum. Ben de o yüzden bir tablet alacağım. Bu arada sirkeler doluyor.
Alkol içecek gibi duruyor ama bildiğiniz elma sirkesi yani.
Ama alkol içecek gibi duruyor ama değil. Bildiğiniz elma sirkesi. İsterseniz arkadaşlar birer tane tablet alalım.
Alalım.
Evet, birer tane tablet alalım.
Evet, alalım.
Hep birlikte alıyoruz.
Tabletimizin de şeklini şöyle kameraya doğru gösterelim. Tabletimiz şöyle bir şey arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kahverengi. Üzerinde böyle küçük küçük farklı beyazlar var.
Evet, beyazlar var.
Bakalım gerçekten bizde o etkiyi bırakacak mı?
Vitamin hapına benziyor. Dışarıdan sanki böyle vitamin haplarıymış gibi gözüküyor.
Evet.
Bakalım.
İsterseniz ağzımıza attıktan sonra kısa kısa böyle lezzetiyle, tadıyla bir koku yok herhalde.
Bir kokusuna bakalım.
Hafif var, hafif.
Vallahi bana sadece gelen koku şu anda <laughs> sirkenin kokusu başka.
Evet, ben de sirkenin kokusunu aldım eğer
Yok.
Hiçbir koku gelmiyor
aldım.
Ben hafif hafif bir şekilde böyle bir şey kokusu aldım.
bana başka.
Böyle nasıl söyleyeyim, bir meyve.
Evet, Sedo her zamanki gibi sallama. Alttan bir tane bir koku geliyor diyor. Belki ortam kokusudur.
Yok, ortam kokusu değil.
Evet.
Ortam kokusunu ayırt edebilecek kadar şey değil.
Hadi bakalım. 1, 2, 3 deyince atıyoruz ağzımıza.
Ben her zamanki
Dilimizin üzerinde eritiyoruz. 1, 2, 3.
gibi önce. Evet, tatsız. Hiç tadı yok şu anda.
Yani
Hani yok, şu anda garip bir tadı var.
Herhangi bir tadı yok.
sanki biraz samansı bir tat alıyorum.
Hı hı.
Evet, samansı.
Evet, tuhaf bir tadı var. Tadı var, tadı geliyor.
Hayır, tadı yok derken tatlı tuzlu ekşi diye bir tadı yok.
Hayır, bir tat var ama yani şöyle beklediğimiz şekerli bir tat belki öyle istiyoruz ya, o çıkmıyor ortaya.
Var var. Hafif.
Yani
Evet.
Evet.
biraz daha böyle odunsu, samansı bir tat algılıyorum.
Hani hiç vitamin hapı yediyseniz veya işte yuttuysanız bilmiyorum ama mesela onlar da tamamen tatsız tuzsuzdur.
Şu anda ben
Ama hani böyle şöyle söyleyeyim ben
Ben odun tadı alıyorum ya.
iyide tadı alıyorum ben.
sana.
İğde.
Evet, doğru söyledin. İğde tadı var.
Evet, iyi de hurma, hurma.
Evet.
Hurma değil, iyide.
Yok yok, iğde. Şu yemiş olduğumuz unlu iğdeler var ya.
Evet, evet.
Birebir onun tadı var, çok doğru. Çok yaşayacaksın.
Evet, evet bak bu sefer doğru.
Kim hazır?
Benim bitti.
Bitti mi?
Vallahi ben son kıtır kıtır.
Bitti, bitti. Ben de bitti. Şimdi gerçekten merak ediyorum. Hapı yuttuk.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Erittik yuttuk. <laughs> Bakalım şimdi durum ne olacak?
İlk kim denesin?
Denemek istiyorum. İlk ben.
Beraber deneyelim o zaman.
Hayır, aynı anda yapalım.
Tamam.
3 deyince yapalım.
Aynı anda deneyelim.
3.
Çünkü mimiklerimiz kamera karşısında nasıl olacak?
Evet. Şöyle doğru bakalım.
Sonrasında evet.
Evet. Ben sizinkileri oradan izlemek istiyorum. 1
Çocuklar hazır mıyız? Ben bir heyecanlandım ya.
Yalıyoruz.
2 3.
3.
Oha!
Oo!
Oha!
Bu ne be?
Bu bildiğiniz limonata. Çok şekerli limonata.
Şu anda ooo!
Vallahi bu ne ya?
<laughs>
İnanılmaz.
Oha!
Ben şu anda limon diyor portakal yiyormuşum gibi oldu.
Bakın
Portakal olmaz. Daha
ben limonun içini ekşi görünce tadı,
Şu anda çatır çatır yerim yani. <laughs>
bir saniye şundan bahsedeceğim. Limonun tadı o kadar lezzetli, o kadar şekerli geldi ki inanın kabuğunu ısırdım.
Evet.
Çünkü acaba orası ekşi gelecek mi diye.
<laughs> gelmeyecek.
Yani bu kadar olmaz. Bakın tekrar alıyorum.
Şu anda çatır çatır yerim.
Kabuğuyla. Bu bambaşka bir şey. Limon değil bu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi limon değil.
Limonatanın, ben hayatımda bu kadar şekerli bir limonata içmedim ki ben.
Bakın kabuğunu yiyorum. İçinden de vazgeçtim.
Ben <laughs> sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani
Annelere buradan söyleyelim.
hani limon yemeyen çocuklara, biber yemeyen çocuklara bundan bir tane verip istediğiniz her şeyi yedirebilirsiniz.
Ciddi. Verin, her şeyi yedirebilirsiniz.
Ama bu kadar.
Vallahi böyle bir şey olamaz.
Evet, ben biberi çok merak ediyorum.
Ancak bu kadar olabilir. Dur, limonu bitirdik mi ki?
Yok, limonu bitirmedim.
Ben dur limonu bitireyim.
Hayır, limonu en son bir daha yiyeceğim ben. Kenara ayırdım onu. Bunun tadı çünkü çok tatlı.
İnanılmaz güzel.
Ya ben limonu böyle yemek isterim ya.
Çok vallahi.
Vallahi limonata içmezsiniz.
Ben limonata, böyle bir limonata tadı yoktur yani.
Bunu kesinlikle yani dünyanın en güzel limonatasını getirsinler. Şu lezzetten daha güzel olacağını düşünmüyorum. Yani bildiğiniz o kadar şeker var bir kere değil mi? Şeker oranı çok fazla.
Evet, evet, evet. Yani normalde çok şekerli bir şey yemeyiz, içmeyiz. Ama ciddi söylüyorum ya, inanılmaz güzel.
Ben hariç.
Yani bayıldım.
Yani tadı çok kıvamında geldi.
Evet, bildiğiniz bu yeşil acı biber. Renginden de bellidir. Yani rengi ben acıyım diyor ve kokusu da şu an acı acı geldi.
Uuu, zehir, zehir gibi.
Evet, evet, evet.
Vallahi.
Tam bizlik. Biz biliyorsun ki Carolina Reaper'ı tatmış olan
Evet.
Ben tatmasam mı acaba?
bir tat.
Tat tat bir şey olmaz.
Hayır, bir de şimdi şekerli şekerli bunları yiyoruz. Bir saat sonra midelerimiz nasıl olacak acaba?
Bir şey olmaz. Bundan bir şey olmaz ya.
Hadi 3 deyince bunu da atalım bari.
Evet.
Dünyanın en acı biberini tatmış biz olarak, siz tatmadınız ama biz tatmış olarak bu bize vız gelir, tırıs geçer.
Bunda hiç aynen.
Bu bize vız gelir, tırıs geçer.
Bunda hiç aynen. Bunu söyleyip de duruyorum ben sağda solda zaten.
Evet, şimdi 3 deyince.
3 deyince.
En fazla yanaklarım pembiş pembiş olur.
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi o zaman.
1,
Evet.
1,
2,
2,
2,
3.
3.
Şu anda
Hiçbir acılık yok.
Ben hafif aldım.
acı bana geldi.
Bana da acı geldi.
Bana hiç gelmedi acı.
Ama ciddi olamazsın.
Zerre kadar.
Ama tatlılık, bir tatlılık da aldım. Ben aldım.
<coughs> Evet, acısı bende şu an.
Arkadaşlar gene söylüyorum. Şu anda
Daha doğrusu şöyle yaktı ama acılık yok.
Evet. Hayır, hayır. Biberde biraz acılık yok ama biberde bir yakma hissini aldım. Evet, yanıyor muyum?
Evet.
Yanmıyorum.
Kesinlikle yani şöyle bir şey.
Ama biber nasıl şu an yiyebiliyorum ama
Yandım ama acı yok. Ama tatlı da yok. Bak tatlı gelmedi.
evet, tat yok.
Tatlı gelmedi.
tatlı gelmedi, evet. Yok, şöyle tatlıydı
Üstüne tekrar limonu
Belki de
ama.
deneyeceğim ben.
şöyledir. Ona etkilemiştir zaten.
Yalnız bu biberin çok acı olduğunu söylemişti hanımefendi.
Evet belli yani.
Yani
Bu biber bir şey değil ya. Bu biberde bir şey yok bence.
evet. Bakalım, ona da bakalım. Kes bize de.
Evet, şöyle vereyim. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet.
Ben hiç yanmadım.
Şimdi şey olacak.
Valla ben herhalde biz yanmadık ama o bir biber tadını aldık.
Yok, yakma hissi geldi sadece o.
Yakma hissi geldi.
Ah, şimdi geldi.
Belki de yani normal <laughs> haliyle.
Ama
Şimdi geldi.
Yani değil mi?
yanmadan başka bir şey yok. Yani acı yok. Çok şaşırttı beni.
Yani kabuğuyla birlikte yiyorum.
Ama ben yine de şimdi sirkeyi de merak ediyorum.
Ben sirkeyi merak ediyorum.
Yani benim merakım sirke.
Evet. Şimdi sirkeyi merak ediyorum.
Sirkede iki bardağımız olduğu için maalesef.
Evet.
Ah, kokusu inanılmaz.
Kokuyu.
Sirkede yani dilimizde çevirmemiz lazım tabii.
Kardeş, kesin sirke küpüne zararmış, o yüzden dikkat et.
Dur, hafif, önce bir hafif içeceğim. İlk içişimi ya da aynı anda içelim beni.
Tabii. Hadi bakalım.
1, 2, 3.
Ben çok mutluyum çünkü bu projenin bu kısmında ben yokum.
Oha.
Oo!
Nasıl?
Çok tatlı.
<laughs> Bir ciddi olamazsın.
Vallahi çok tatlı.
<coughs> Benim boğazıma kaçtı.
Kesinlikle içmen lazım. Bak kesinlikle içmen lazım. Al iç.
Ben hayatımda ağzıma sirke sürmedim.
Bak çok güzel. Bak çok güzel.
Sirkenin hafif böyle sirke olduğunu hissediyorsun ama
Limonatalı sirke. Limon
Hadi canım.
içi tatlı.
vallahi bak çok çok değişik.
Evet.
Abi çok kötü kokuyor ya.
<laughs> Kokusuna aldanma.
Bir bak bir gram şu kadarcık iç.
Tadı inanılmaz güzel.
Gerçekten içilebilecek modda.
Gerçekten tadı çok güzel.
Yani bunu sırf bunu tatmak için değil, sağlık için içeceğim ama normalde
Bak tadı çok güzel. İnanılmaz güzeldi yani. Ben hepsini löp diye içerim gene. Onu denemen lazım. Bak ciddi söylüyorum.
deneyeceğim.
Bak bitirdi hepsini. O kadar tatlı geliyor.
Yuh.
O kadar tatlı. Bak gerçekten güzel.
Deneyeceğim bakalım. Çok kötü kokuyor ama ya.
Şimdi hayır bak kokusu.
Kokuya aldanma. Kokuyu düşünmeden böyle bir iç. Aynen, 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 aynen.
Abi bu ne güzel bir şey.
<laughs> Yani dedim ya sana zaten.
Vallahi ya.
Hepsini içersin onu şu anda. O kadar güzel.
İnanın bana.
<laughs> Ne oldu?
Hani özel bir içecek yapmışlar. Bunun içine koymuşlar, şekerlendirmişler, tatlandırmışlar. Öyle bir lezzet. Yani ben sirkenin ne kadar acı, ne kadar hani kokusuyla alakalı.
Kokusundan anlarsınız zaten yani.
Evet, kokusundan anlarsınız.
Kokusu neyse tadı da odur yani.
Şimdi ekranlar karşısında bizi izleyenler arasında sirkeyi çok sevenler de olabilir. O yüzden sağlığını da bildiğim için çok fazla üzerinde yorum yapmak hakkım yok.
Aynen salatın üstüne falan dökenler edenler karıştıranlar onlar farklı bir durum.
Evet yani. Ama şunu söyleyeyim.
Ancak şu şekilde yemin ederim limonla beraber ikisini beraber yerim içerim yani.
Bakın bir daha alıyorum. Hayatta ağzıma sürmem ama inanılmaz bir şey. Güzel bir... Evde akşamları bana verseler bundan şöyle bir kadeh takılırım yani.
Ben ciddi söylüyorum yani. Kimse böyle olduğunu bilse şu anda yemin ederim sirke satış patlaması yaşar. Sirkenin satış patlaması olur. O kadar güzel.
Bu arada ben hala limonları götürüyorum. Bütün limonları ben yedim.
Ya limon muhteşem ya.
Ya limon ayrı ama sirke de ayrı yani.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Sirke
Yani hayatta limonu ağzıma sürmem ama böyle ekşi haliyle. Bunu bana versinler. Günde 3 öğün oturur yerim. Kabuğuyla yerim. Açıkçası tablet hakkını veriyor. Bundan bahsedelim. Limon da Özellikle siz de bana katılır mısınız bilmiyorum. Limon çok başarılı.
Evet.
%100. Yani en başarılı limon ve sirke de ikinci gelir.
Sirke de çok başarılı. Kesinlikle sirke de çok başarılı.
Evet.
Ki aslında belki sirkeyi daha öne koymalıyız. Çünkü sirkeyi normalde kimse içemez.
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 Limona diğer.
Hayır, sirke yani bildiğiniz yani bir tatlı bir içecek oluştu. Yani ortaya sirke diye bir şey kalmadı.
Evet. Çok başka bir, evet, çok başka bir ne bileyim piyasaya bir ürün sunarsınız, onun gibi bir şey yani.
Aynen öyle. Yani bir tablet deyip belki yani neler yapabilir <clears throat> düşüncesi doğabiliyor başta ama tattıktan sonra inanın bu limon size limonata oluyor.
Evet.
Bu ekşi limon limonata oluyor. Bu acı sirke bildiğiniz tatlı bir içecek haline dönüşüyor. Biberlerde kısmen biber tadı alıyorsunuz ama
O acılık yok.
acılık yok.
Acılık yok.
Hani ağzınızı yakıp da böyle yanıp dolanıp hemen su içme ya da bir şey içme isteği duymuyorsunuz.
Burada da acılık gidiyor tabii.
Yani ben bayıldım.
Ben de bayıldım.
Çok da keyif aldım, çok da eğlendim.
Evet.
Bahaneyle bugünkü vitamin dozlarımızı, mineral dozlarımızı da aldık. Sirke içtik, limon yedik, biber yedik.
Aynen.
Normalde bugün hayatımızda bunlar yoktu.
Evet.
Yemek bir fikrimiz de yoktu.
Evet. Bak yüzüne renk geldi yani.
Normal yüzüme renk senin de kardeşim bak. Birden bile o beyaz saçların siyahlamaya başladı tekrar. Senin de saçların uzamış. Arkada az önce bağlı değildi, kendi kendine bağlanmış. O raddeye gelmiş yani maşallah. Çok güzel etkisi var.
Vitamin dolu olduk yani. Aynen öyle.
Evet, gerçekten sağlık yönünden de bize birçok şey yedirtti, tattırdı.
Çok güzel.
Sevgili Emre kardeşime çok teşekkür ediyorum. Almanya'dan sağ olsun bizlere bu tableti ulaştırdı, gönderdi ve biz de test ettik. Farklı tadları, farklı algılamamıza sebep olan bu Miracle Berry'yi, mucize meyvenin bu özütünü onun sayesinde tattık. Ayrıca CKC Prodüksiyon, sevgili Cumhur'a da çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizlere mekanını açtı. Onun stüdyosunda profesyonel bir çekim yaptık. Bu tarz organizasyonlarda sizler de mekan arıyorsanız CKC Prodüksiyon'u mutlaka değerlendirin. Ekranın sağ alt köşesine linkini koyacağız. Oradan kendisine ulaşabilir, iletişime geçebilirsiniz. Evet çocuklar, siz neler eklemek istersiniz son olarak?
Valla eklenecek çok fazla bir şey yok. Hayatımda yediğim en süper, en tatlı ve en efsanevi limonu tattım. Bunun için önce sana, sonra Emre'ye ve aynı şekilde de Cumhur'a teşekkürlerimi bir borç bilirim.
Evet. Bir akşam öğününü de bedavaya getirdim böyle.
Kesinlikle. <laughs>
Zaten az öz yiyordu.
<laughs> Evet.
Evet, doğru söylüyor. Bugün hem çok profesyonel hem de çok eğlenceli bir çekim yaptığımızı düşünüyorum.
Evet.
Benim çok hoşuma gitti. Ben hiç böyle bir şey tahmin etmiyordum. Düşünceme göre çok tam tersi çıktı. Çok hoşuma gitti. Çok mutlu oldum. Yani Emre kardeşime aynı zamanda sana çok teşekkür ederken tabii ki bu alan içinde sevgili Cumhur arkadaşımıza da çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Sağ olsun diyoruz. Çok bir şey söyleyemiyorum. Dilim, damağım tamamen tatlı oldu. <laughs> Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım oldu.
Evet.
Öyle de bir program oldu, öyle de bir çekim olmuş oldu. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Selo yemekten konuşamayacak herhalde. O tatlı yiyelim, tatlı götürelim kısmına devam ediyor.
<laughs> Evet.
Evet, ben tatlı yiyelim, tatlı götürelim moduyla devam ederken herkese çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Tatlı götürelim.
Ben yemeğe devam.
Ben de herkese çok çok teşekkür ediyorum. YouTube Mucize Meyveler kanalımızda yepyeni tropikal meyve çekimleriyle sizlerle beraber olacağız. Herkes kendisine çok çok iyi baksın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.